Osmanlı İmparatorluğu'nun efsanelerle dolu Lale Devri'nin simgelerinden olan, şahsına münhasır bir tarihi karakter. Divan şiirine kattığı değerle ona boyut açmış bir şair. Nedim. Nedim, bin altı yüz seksen yılının Nisan ayında hayatının sonuna kadar asla ayrılmayacağı İstanbul'da, Boğaz'a bakan zarif bir yalıda, Topkapı Sarayı'nın başhekiminin elinde doğarak annesinin kucağına teslim edildi. Ahmet'in babası Unkapı'nın kadısı, rahmetli dedesi de Sultan İbrahim'in kazaskeri olduğundan henüz altı yaşındayken babası ona Arapçayı öğretip eline kalın İslam fıkıhı kitaplarını sıkıştırıyordu. Mahalle mektebini kolayca geçip zekasıyla babasının oğlu olduğunu kanıtlayan Ahmet, kendisini şehrin en iyi eğitim kurumu Fatih Medresesi'nde buldu. Şiirle de medresede diz çöktüğü derslerde iki satırlık karalamalarıyla tanıştı. Fatih Medresesi'nden mezun olunca görev beratını almak için Şeyhülislam Ebezade Abdullah Efendi'nin huzurundaki dört kişilik heyetin karşısına çıktı. Heyetin mülakatından geçip berat belgesini imzalatırken Nevşehirli Damat İbrahim Paşa ile tanıştı. Şeyhülislam tarafından Mahmut Paşa Mahkemesi'nin vekil kadılığına getirildi. Bu bölge paşaların yaşadığı bir ilçe olduğundan Ahmet'in yazdığı kasideler paşalar vasıtasıyla Padişah üçüncü Ahmet'in önüne ulaştı. Şiirlerini çok seven Nevşehirli Damat İbrahim Paşa, Nedim adıyla çağırdığı genç müderrisi özel muhasebecisi yaptı. O yılların en güçlü adamı İbrahim Paşa'nın hesaplarını takip ederken, yolu sık sık Topkapı'nın ihtişamlı kapısına düşüyordu. Şiirleriyle ilgi çekmeye başlayınca, Damat İbrahim Paşa onu özel kütüphanesinin yöneticiliğine getirdi. Lale Devri'nin ihtişamlı bir gününde, Çırağan Sarayı'ndaki büyük bir ziyafette Padişah üçüncü Ahmet'le tanışarak onun himayesine girdi. Nedim'e kadar divan şiirinde konu genellikle manevi şeyler oluyordu. Nedim ise Lale Devri'nin rüzgarını arkasına alarak maddi aşkı anlatıyor, halk diliyle divan edebiyatını Nedim Divanı'nda birleştiriyordu. Devrin en mühim şairi Nedim, İstanbul'u başkalarından öylesine kıskanıyordu ki, kem gözleri kovmak için şehirde gezerek, okuyup üflediği muskaları ve nazar boncuklarını boğazın masmavi sularına fırlatıp ağaç diplerine gömüyordu.
Lale Devri saraylarda alemlerle geçerken, fakirlikten bıkan halk, eski bir yeniçeri olan Patrona Halil'in çıkarttığı isyanla, ellerinde taş ve sopalarla yirmi sekiz Eylül bin yedi yüz otuzda Topkapı Sarayı'nı basıp, padişahtan damat İbrahim Paşa'nın kellesini istedi. Padişah üçüncü Ahmet, sarayı kaybetmek üzere olduğunu anlayınca İbrahim Paşa'nın idamına onay verdi. Saray zindanında damat İbrahim Paşa boğdurulurken evinde haberi duyan Nedim, kaçmak için eşyalarını topluyordu. İsyancılar Mahmut Paşa'daki yalısına geldiklerinde Nedim üstünde kara cepkeniyle evin çatısına çıktı. Aşağı inemezdi. Tek çaresi evin arkasından aşağı inmekti. Ancak aşağı bakarken dengesini kaybederek düştü. bir Ekim bin yedi yüz otuzda hayatını kaybeden divan şairi Nedim'in naaşı, kendisini seven İstanbullu esnaflar tarafından Üsküdar'daki Karacaahmet Mezarlığı'na yağmurlu bir havada dualarla defnedilerek ebedi huzura kavuştu. Nedim çok sevdiği İstanbul toprağında yatarken, mezarının önünden geçenler, şehri hakkındaki bu satırları dile getirmekten vazgeçemiyor. Bu şehri İstanbul ki bir müslü behadır, bir sengine yekbare acem mülkü fedadır.